2018'de babam kansere yakalandı. Geç de bir teşhisti. Böyle babam, rahmetli babam çok güçlü bir adamdı. Tanıyanlar bilir yani, böyle el bileği benim ayak bileğim gibiydi yani. Çok güçlü, kısa, fit bir adamdı böyle. Bypass oldu. 6 ay sonra böyle bir mağaza çalıştı. Tek başına taşıyordu o mağazayı. O adam gözümün önünde eridi. Mekanı cennet olsun. Yani babam bir de tanıyanlar bilir, çok iyi insandı. Yani bu herkes babasına böyle der de yani babaannem rahmetli el iyisi derdi. Yani evini düşünmeyip eli daha çok düşünen anlamında Anadolu'da kullanılan.
Ne güzel lafmış.
Rahmetli dedeme de dermiş, babama da öyle diyordu. Ben o yüzden el iyisi olmamayı diliyorum. Yani bir ortalamasını bulmayı diliyorum. Rahmetli babam mesela bize bütün öğütleri şeydi. Oğlum hırsızlık yapmayın, yalan söylemeyin. Hiç şey değildi yani. Mesela uyanık olun, kurnaz olun, işinizi bilin diye bir öğüt duyduğumu hatırlamıyorum mesela. Yani hatta önce çok kızgındım ona uzun yıllar. Bizi de bir dönem kazık yemek <laughs> zorunda olacağımız ruh haliyle büyüttü. Bizi hem bu kadar alttan başlatıp hem niye bu kadar iyi insan olmayı ön koşul koydun, en erdemli olan şey olduğunu söyledin. Öyle bir adamdı.